Evet, Babalı T V'deki kavgaları görüyorum. Genelde fragmanda kavgalar oluyor. Normal yayın daha kavgasız dönüyor. Geçen hafta bana sormuştunuz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız abi Muharrem İnce'nin fragmanı yayınlandı. Fragmanda kavgalar falan var. Yayında kavga çıkmış. Kavga dövüş bir yayın olmuş. Neler düşünüyorsun, yorumlar mısın? Fragmanı yorumlar mısın diyen bir sürü arkadaş oldu. Ben de demiştim ki arkadaşlar bir bekleyelim. Çünkü daha önce de böyle fragmanda kavga olmuş gibi gösterilip ondan sonra yayının kendisinin aslında daha böyle akıllı uslu olduğunu görmüştük dedim. Bu yayında da aynen öyle çıktı. Muharrem İnce'de de aynen öyle çıktı. Çok ilginç. Muharrem İnce yayınını seyrettiniz bilmiyorum. Ben tamamını seyretmedim. üç saat çünkü yani. Üf. Burada da bir fragman gördük işte. Babalı T V'nin fragmanlarını gördük. E, Muharrem İnce'deki de öyle oldu. Sinan Oğan'ın programında da gene arada kavga çıkmış. Sinan Oğan'ın kendi kavgası olmadı herhalde. Arada kavga çıkmış. Büyük ihtimalle yani kameralar falan da çekiyor ya böyle. Yapsınlar abi ya. Yani reyting için yapıyorlar büyük ihtimalle de yapsınlar yani. Biraz da biz yapalım diyorum ya.
Şu an yayındayız. Oğlum biz bunları atlar mıyız? Bunları yayına vereceğiz tabii ki. Reytingi bunlar getiriyor, gel.
Bunlar taktikler. Ben yapamıyorum. Çünkü ben hep böyle kendi seyircimle şey gibi düşünüyorum. Biz bizeyiz abi. Biz bizeyiz gibi düşünüyorum. Biz bize olduğumuz için o tür şeyleri ben yapamıyorum. Çünkü biliyorum ki ben yapsam işte canlı yayın oldu. Canlı yayında kavgalar çıktı falan. Siz böyle gözlerinizi geri yuvarlayacaksınız. Farkındayım. Ne yapalım? Herkesin karakteri. Yani biz az kişiyiz. Kendi aramızda takılan, mainstreamlere göre diyorum yani. Mainstreamlere göre takılan biz kendi aramızda az kişiyiz abi. O tür şeyleri ben yapamıyorum. Çünkü size hitap ettiğim için o yüzden yapamıyorum. Ama yapsınlar tabii. Yapsınlar işte, fragmanda kavga çıktı bilmem. Baya baya seyrediliyor çünkü öyle olunca. Baya insan seyrediyor çünkü. Yani o taktikleri biraz da biz uygulayalım. Sabah kadın programlarının kullandığı taktikleri bak bu sayede Muharrem İnce zaten biliniyordu, seyrediliyordu. Sinan Oğan da bayağı bir seyredilme şansı buldu yani. İnce ve Oğan arasında hangisi ağır basıyor? Oy olarak diyorsan İnce daha fazla alıyor şu anda. Gönül isterdi ki öyle ya da böyle baraj düşük olsun ve Oğan ve Zafer Partisi de girebilsin. Herhalde bilmiyorum ya, ben kesin kararımı vermedim arkadaşlar, o yüzden yönlendirmeyeyim sizi şimdi. Ne yazık ki millet hala öğrenemedi demiş. Türk kamuoyunu bir yavaş çekim ve zoom efektiyle etkileyebilirsiniz. <laughs> Bir de dın sesi abi. M H P barajı geçecek mi acaba demiş. Baraj yüzde yedi ya, geçemez mi? Bilmem. Ha şeyde bak. Muharrem İnce'ye bir kız soru soruyor ama kız full artı full C H P görünümlü H D P partisi hayranı tipi. Yani full paket. <laughs> Hani başlangıç paketini şey yapmış yani. Hani rolüm için yirmi kilo aldım falan de, dese inanırım ben ona. Bu rol için metot oyuncusuyum ben. Bu rol için yirmi kilo aldım falan dese inanırım abi. Kız işte şey diyor. Kılıçdaroğlu'nun oyunu böldüğünüz için utanmıyor musunuz? İnsan içinde nasıl yürüyeceksiniz? <laughs> Bu tür kızlara yaptırtıyorlar diktatörlüklerini. Bu tür kişiler üzerinden söyletiyorlar. Güler yüzlü diktatörlük nedir abi? O konuya gireceğiz bugün. Güler yüzlü diktatörlük. Bu adamların yapmış olduğu sözde demokratik, özde güler yüzlü diktatörlük nedir? Ona gireceğiz. İnsanlar bayağı sinirlenmiş o kıza. Ve orada bence yüzde yüz Muharrem İnce artı puan kazandı yani. Çünkü Muharrem İnce gibilere baskı yapıldığı çok belli. Mahalle baskısı yapıldığı çok belli Sinan Oğan ve Muharrem İnce'ye. Mahalle baskısı yapıldığı çok belli. O kendisi de diyor zaten. İşte bir ihale var, sen girme diyorlar. Sen girme. Bu da onun gibi. Demokrasi varsa o zaman herkes girecek diyor. Ve insanlar bayağı şey yapmış, öfke yapmışlar kıza. Ondan sonra düşündüm lan dedim. Belki de hani harbiden C H P'lidir kız. Harbiden Kılıçdarcıdır. O da demiştir ben soru soracağım. Bunlar da bile bile dur bakayım bir, bir şeyler olsun, sansasyon olsun falan diye salmışlardır. Bir şey diyeceğim. Cübbeli yayını olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Haber bekliyormuş. Yani Oğuzhan'a sordum. Cübbeli tarafından haber bekliyormuş. Olursa bizimki de kavgalı olsun. O olmazsa işte bir ateist sıkıştırmalı ileride program yaparız falan diye konuşmuştuk. Bizimki de kavgalı olsun abi. Kavgasızsa gelmem bak. Kavgalı derken yani yumruklu anlamında değil. Anladın sen onu. Böyle stüdyo birbirine girsin falan. Stüdyo birbirine girmezse gelmem bak. <laughs> Cübbeli versus Efe Aydal. Mikrofonu bırakırken Sela'ya özgürlük dedi mi? <laughs> Ümit Özdağ'ı tekrar davet edecek misiniz? Öyle bir şey yok kafamızda. Ümit Özdağ'ın fikirlerine içten içe katılıyorlar demiş. Diyorum ya şimdi bak bu taktikleri hep başkası kullanmasın. Oğuzhan da kullanıyor o taktikleri. Kullansın da zaten. Sinan Oğan'da da fragmanda da gördük. Muharrem İnce'nin yayınlarında da gördük. Artı puan kazanıyorlar. Yani çıkan adamlar evet onlara baya bir sert sorular soruldu. Ama sorulan adamlar artı puan kazandı. Yani mesela Muharrem İnce'nin yayınının tamamı açıldı şu an. O puan kazandı. Anlamıyorum ki ben Fazıl Baba. Niye Fazıl Baba dediğimi biraz da anlayacaksınız. Anlamıyorum ki işte gençler falan böyle çok böyle zorlu sorular sormuşlar falan. İşte utanmıyor musunuz falan filan demişler. Fazıl Baba da paylaşmış bunu. Helal olsun gençler. Şey yapın şu işte neydi soytarıyı gömün bilmem ne diye paylaşıyor bunu. Ama farkında değil ki, idrak edemiyor. Farkında değil ki o program Muharrem İnce'ye artı puan kazandırdı. Çünkü herkes gördü yani. E seyreden herkese işte maalesef seyretmeyenler çoğunlukta. Herkesin etrafında vardır yani full artı full Atatürkçü olup gidip C H P'ye basacağım diyen. Maalesef toplum böyle arkadaşlar. İnsanlar normi. Bunu bilmek lazım. Yani buna aşırı böyle sinirlenip çıldırmak çözüm olmuyor maalesef. Ben de çok sinirlendim zamanında. Ben de çok strese girdim böyle. Elim ayağım şey oldu bak hala da kaşıntı maşıntı oluyor. O işin sonu yok abi. Bu gerçeği kabul edeceksiniz. Oyunun kuralı bu. İnsanların çoğu normidir. Çünkü toplum mühendisleri de bunu çok iyi biliyor. Adamlar nasıl kazanıyorlar? Çok güzel yalan söylüyorlar. Yani ben insanları o kadar aptal yerine koyan yalanları ben söylemeye içim el vermez.
Size değil tabii yani. O insanlara. Hani o insanlara istediğiniz yere oy verdirtebilmek için ya da işte istediğinizi yaptırtabilmek için böyle yalanlar söylüyorsunuz ki inanıyorlar çok ilginç şekilde. Benim içim el vermez. Burak Hem, Muharrem İnce çabuk sinirleniyor. Bazen ağzının ayarı yok. Ters anlaşılacak hakaretler ediyor. Sonra ben size demedim onu aslında deyip özür dilerim. <laughs> Ülgen, Fazıl Say ne ızdırap fikirlerin var be kanki. Sal siyaseti, piyano tıngırdat. Abi bak tamam ona da girelim hadi. O konuya da girelim. Niye Fazıl Say'a Fazıl Baba dedim? Hakaret anlamında değil aslında. Şimdi bak yeni bir hareketi var abi adamın. Yeni bir olayı var. Ve her seferinde aslında biraz daha evrimleşiyor. On, yani hep aynı şeyleri konuşmuyorum aslında adamla ilgili. Her seferinde onunla ilgili düşüncelerim biraz daha evrimleşiyor abi. Bak abi şu an yaptığı olay şurada yazıyor. Adam şair Bejan Matur'un şiirini besteleyecek. O şarkıyı da bu hafta sonuna bitirmeyi planlıyorum demiş. Bunu da Harbiye açık havada çalacakmış. Ümit Özdağ da cevap olarak yazmış. Ümit Özdağ ve Sinan Oğan siyasetten yasaklanmalı ve hapse girmeli diyen Fazıl Say. Türkan Saylan'ı kimsesiz kızları, bunları birazdan okuyacağız arkadaşlar. Haberleri duruyor çünkü. Kimsesiz kızları askeri okul öğrencilerine pazarlıyor diyerek hakaret eden FETÖ'cü Zaman Gazetesi yazarı Bejan Matur'un şiirini besteliyormuş. Bu doğru çünkü bunun haberlerini okuyacağız arkadaşlar. FETÖ'nün FETÖ olduğu dönemlerde. Fazıl, T B M M'nin ve Ankara'da özel harekat karargahının bombalanarak onlarca pöğün şehit edilmesini nasıl bir müzik ile anlatacağını merak ediyorum. Bir de merak ettim Fazıl, Sinan Oğan ve benim hapse gireceğimizi sana Fethullah Gülen mi söyledi yoksa Zekeriya Öz mü diye sormuş. Bejan Matur'un kitabı var bu arada. Ümit Özdağ onu belirtmemiş. Burada arkadaşlar paylaşmışlar. Dağın Ardına Bakmak diye. T Yıldız Rüristlerle, T Yıldız Rüristlerle bu şekilde bir kitabı var. Hani o şey tayfaydı biliyorsunuz, açılım döneminde onu yapıyorlardı. Şimdi arkadaşlar terörist deyip kestirip atmayın falan. O tayfadan bahsediyorum. O zamandan bahsediyorum. Buna karşı olanların faşist olduğu, ırkçı olduğu, kan emici ciddi ciddi ben bunları hatırlıyorum. Emre Aköz mesela yazmıştı onu. Kan emici vampirlermiş bizimkiler. Bizim gibi insanlar yani. Barış istemiyormuşuz biz. Açılım istemeyenler kan emici vampirlermiş. Kan içmeyi seven vampirlermiş. Diyorum ya size, güler yüzlü diktatörlük böyle bir şey. Ona da gireceğiz birazdan, merak etmeyin arkadaşlar. Bak, P K K'lılarla gerçekleştirdiği röportajların yer aldığı Dağın Ardına Bakmak kitabıyla tepki çeken Bejan Matur da on yedi Aralık iki bin yirmi tarihinde yayınlanan Acıları Yarıştırmak başlıklı kö- köşe yazısında Türkan Saylan ise daha baştan hasar bir konu. Güneydoğu'dan devşirdiği genç kızları askeri okulların genç talebeleriyle eşleştiren Saylan'ın on sene sonra hangi salonda nasıl anılacağını sahiden ben de merak ediyorum. İnsanlığa, kadınlık tarihine bir değer kattığı için mi hatırlanacak Saylan? Genç kızlara otoriteden bağımsız hesapsız bir güzelliği kimliği yaşattığı için mi demiş. Bu sadece bu değil.
Zaman Gazetesi'nin yazarı kendisi. Bak gene Zaman Gazetesi'nde ne yazmış abi? Ç Y D D yani Çağdaş Yaşam, Yaşamı Destekleme Derneği. Ç Y D D'li kızlarla askerleri buluşturan biradere masonlardan hizmet ödülü. Zaman. Çağdaş Yaşam'ın burs verdiği P K K'lıların listesi K C K baskınında çıktı demiş. İyi de siz bunlarla masaya oturuyordunuz. Eğer bu da P K K ile bağlantılıysa bunlarla niye masaya oturmadınız? Eğer gerçekten öyleyse. Reis Ç Y D D bölücü hareketleri güçlendiriyor demiş. Şimdi çok komik bir şekilde kendisini şu şekilde savunuyor Fazıl Say. Hani bize diyorlar ya, kimisi terörist diyor, kimisi işte faşist diyor kendi söylediklerine göre. O da gene aynısını yazmış. Bilmem ne yaptım diye sağcı oldum. Bilmem ne yaptım diye yandaş oldum. E tamam işte her devrin adamısın. Biz de sana onu diyoruz zaten kanka. <laughs> Biz de sana onu diyoruz zaten. Bejan Matur'a bestele... Ne lan? Bejan Matur mu? Beste yaptığım için P K K'lı oldum. Bak Tolga Gerger yazmış. Abi selam, ben hala Fazıl Say'ın neden büyük sanatçı olduğunu çözebilmiş değilim. Sadece bu Say özelinde değil, ödül törenlerinde bunlar jüri oluyor. Biri yükselmesi gerekirse bunlar karar veriyor. Filmcilikte de öyle. Sinemacılıkta da öyle yani. Sinemacılıkta birileri birilerini bu iyi filmci diyor. Hiçbir sebebi yok yani. Hiçbir sebebi yok. Baktığın zaman bizim gibi normiler, bizim gibi işte zavallı köylüler, biz diyoruz ki ya biz herhalde bir şey bilmiyoruz. Biz sinemadan filmden anlamıyoruz. Ondan sonra onlar jüri oluyor, tamam mı? Jüri olduktan sonra saçma sapan filmleri tabii ki politik sebeplerden dolayı, yani politik gerekçelerden dolayı birinci yapıyorlar festivallerde. Neyse abi, bu Fazıl Reis'in maç seyrederken videoları var. Yani piyano çalma haricinde de bazı videoları var. Günlük hayatta da bazı videoları var. Onlara da baktım şimdi. Lan dedim, bu adamı neden ciddiye alıyorlar? Şeyi gö- duydunuz mu arkadaşlar? Idiot Savant diye bir olay var. Konsept var. Idiot Savant. Bu Idiot Savant lafını ben uydurmadım. O yüzden bana entry açmayın. Bana tetiklenmeyin. Genelde sosyal becerisi olmayan insanları, işte şu adam bildiğin Hanzo gibi. Ben e, hareketleri Köksal Baba'ya benzediği için az önce Fazıl Baba dedim. Ama Köksal Baba'dan ziyade Hanzo gibi, şeydeki bu Kemal Sunal'ın filmi var ya, Kemal Sunal'ın filmindeki Hanzo gibi. Böyle bir işte sinirleniyor falan yapıyor böyle. Yani dışarıdan baktığın zaman şey yaparsın. O Fazıl Baba falan diye böyle o yönden ünlenecek bir adam gibi. Bu arada bu benim kafamda yazdığım bir senaryo sadece. Gerçek mi değil mi, yüzde yüz doğru mu bilemiyorum. Sadece düşün, düşündüm bunu. En belirgin örnekleri yani şudur. Sosyal olarak anormal insanlardır ama bir noktada yeteneklidirler. Popüler kültürde bunun en büyük örneği Yağmur Adam zaten. Yağmur Adam idiot değil aslında ama işte öyle diyorlar. Yani şey o. Terim öyle.
Bana kızmayın. Terimi yaratanlara kızın. Aslında Yağmur Adam gayet zeki birisi. Otistik sadece. Otizmli. Onun haricinde Forrest Gump mesela. Forrest Gump direkt öyleydi. Hani şey diyorlardı ya, Tropic Thunder'da Never go full retard diyorlardı. O, o şekilde çünkü şey alamazsın. Oscar alamazsın. İşte Yağmur Adam aldı hatırladığım kadarıyla. Oyuncu olarak aldı galiba. Forrest Gump aldı diye hatırlıyorum. O yüzden diyorlar Never go full retard diye. Idiot Savant böyle bir özellik. Çok ilginç bir insan tipi bu. Yani normalde böyle normal sosyal şeyleri pek algılayamayan bir insan. Ama bir noktada çok usta. Bir noktada dahi yani. Çok ilginç bir şey. Benim düşüncem şu, çok ünlü önemli bilim adamlarının da bir kısmı böyle olabilir. Biz adamları bilmediğimiz için, tanımadığımız için yani tarihteki ünlü bilim adamları büyük ihtimalle garip garip insanlardır. Belki daha garip insanlardır. O yüzden bence Fazıl Say o siyaset yapmasın, öteki işte konuşmasın vesaire diyeceğini bunun elinden telefonu almaları lazım abi. Yani normalde yapılması gereken, eğer etrafındaki insanlar kötü niyetli değilse gelecekler abi. Interfere, neydi? Intervention yapacaklar. Intervention deniyor. Gelecekler, kanka ne haber, iyi misin falan derken alacaklar telefonu oradan. Alacaklar, kitleyecekler abi. Eğer bu adamı seviyorlarsa onu yapmaları lazım. Çünkü bu adam normal şartlar altında, yani piyanosuyla ünlenmiş birisi olmasa Twitter'daki binlerce rando insandan bir tanesi. Belki daha fazla, on binlerce random böyle ulan bu da konuşuyor, kim lan bu falan diye diyeceğimiz insandan bir tanesi. Ama işte işin sıkıntısı adam piyanosuyla ünlü olmuş. O şekilde ünlü olduktan sonra adamın söylediği haber oluyor. Sıkıntı burada. Bunun eline almaları lazım. Yani onu seviyorlarsa almaları lazım. Ama işte şundan korkuyorum. Tam tersi de olabilir. Tam tersi de olabilir. Bunu gazlıyor olabilirler. Buna gel kanka, o gel kanka bak. Ne oldu biliyor musun? T C bizim köyümüzü yaktı ya. Çok kötü oldu. Kanka T C bizim köyümüzü yok, yaktı. Yok mu buna bir beste ya? Yok mu bir bestemiz kanka? Ya da işte geliyor. Ciddi ciddi olabilir ha bak. Bejan Matur mesela. Geliyorlar mesela. Kanka bu Bejan Matur çok çok iyi bir insan biliyor musun? Çok zulüm görmüş. Çok acı çekmiş. Yok mu bir bestemiz kanka buna? Vallahi bu da olabilir ha. Yani kendi isteğiyle de yapıyor olabilir ama bu da olabilir. Metin Çinçin. Abi ben Oğan'ın Oğan programına gitmiştim. Olayı detaylarıyla Ramazan Instagram'da anlattım. Okumak istersen diye dedim. Çocuklar provokasyona gelmişti. Güzel. Provokasyona gelirler ama provokasyona geldikleri zaman direkt kendileri kaybeder. Clockwork. Yok mu bir Londra'da tiyatro? <laughs> Polisten dayak yemiş. Fatih Çetin. Bence Fazıl Say konusunda ikinci ihtimal daha yüksek abi. Vallahi gerçekten arkadaşlar sürekli yani yeni yaptığı işlerle, yeni gördüğüm videolarıyla yeni işte analiz ediyorum adamı. Adamın olayı ne diye. Sen hayırdır diye adamı analiz etmeye çalışıyorum. Yani düşünsene, tamam madem o kadar düşünceli ünlü adam, tamam tartışma programına çıkalım, tartışalım hadi. <laughs> Tartışalım hadi abi. Yani o kadar düşünceleri, politik düşünceleri falan önemsenecek biri ise tamam tartışalım abi tartışma programında. Ben ya da benim gibi birisi tartışsın abi.